Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce videonun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Önce kısa vadeye bir bakacağız. Neler olup bitiyor. Ondan sonra haftalık kapanışı değerlendireceğiz. Yani bizi neler bekliyor ilerleyen haftalarda, aylarda. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Bitcoin neler yapıyor? Çıldırdı. yetmiş bir bin üç yüz arkadaşlar. Ne diyorduk biz günlerdir? Bu destek kırılmadıkça yetmiş iki bine doğru gideceğiz. Doğru mu? Ve desteğimiz kırılmış mı? Kırılmamış. Yani bir problem yoktu bizim için. Şöyle bakalım bugün için desteğimiz nereye kadar eğim vermiş durumda? altmış beş bin yüz dolar seviyesi. Yani hala orası destek olarak geçerlidir. Ondan önceki kırılımlar benim için ara kırılımlardır arkadaşlar. Hani ana kırılım için bu desteği kırmamız gerekiyor. Diğer taraftan direnç olarak nereyi takip ediyorduk? yetmiş iki bin. Şu an biraz eğim verdi arkadaşlar. yetmiş iki bin sekiz yüze kadar eğim verdi direncimiz. Şimdi burasına dikkat arkadaşlar. Diyelim yetmiş iki bin sekiz yüz üzerinde dört saati kapattık arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bakalım gece üçe kadar, evet. yetmiş iki bin sekiz yüz üzerinde kapattık. Şöyle ne bekleyebiliriz? Arkadaşlar o zaman üst banda doğru bir hareket bekleyebiliriz. Peki bu üst band nerede? Oraya gelelim. An itibariyle seksen bir bin beş yüz seviyesinde arkadaşlar. Ama tuzaklı kırılım dediğimiz olay var. Yani biz atıyorum şöyle gittik. Doğru mu? yetmiş iki bin dokuz yüz üzerinde kapattık. Ondan itibaren arkadaşlar yetmiş iki bin yedi yüz altında tekrar kapatmayacağız. Kural bu. Eğer tekrar böyle kapatırsak o zaman tuzaklı kırılım deriz. Potansiyel olarak tekrardan kanalın alt bandına düşebiliriz. Öyle bir durumda. Yani sizler için aslında kırılım geldiğinde ne yapmanız gerektiğini de söylüyorum arkadaşlar. Normal şartlarda bir kanal yukarı kırıldığında hedefi üst banttır arkadaşlar. Kanal derinliğini baz alıyorsun. Normalde seksen bir bin seviyeleri hedefimiz. Ama ondan önce tabii bu bölgede ne kadar vakit geçirecek ona bakacağız arkadaşlar. Yani verdiğim direnci takip edin. yetmiş iki bin dokuz yüz üzerinde dört saati kapatacağız. Yeniden yetmiş iki bin yedi yüz altında dört saati kapatmayacağız. Olay bu. Diğer grafiğimize gelelim. Kendi indikatörüm biliyorsunuz arkadaşlar. Burada da dört dörtlük çalıştığını görüyoruz. Bakın sarıya düştü. Tepkisini aldı. Üst bandımız nerede arkadaşlar? yetmiş üç bin dolar seviyesi. Dün şöyle gösterdim zaten. Orta çizgimizden hemen hemen örtüşmektedir arkadaşlar. Yani bu indikatör diyor ki bir problem görünmüyor diyor. Yani desteği takip etmeye devam edin. Uçacak mı çökecek mi ilgilenmeyin. Sadece desteği takip edin diyor bu grafik.
Yani farkındaysanız gayet rahat ve konforlu bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Niye? Beklentimizden hareket etmiyoruz. Tamamen matematiğe dayalı bir ilerleyişimiz söz konusu. İşte matematik bizi yanıltmıyor arkadaşlar. Pardon, şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bunu kaydırayım kenara. Şimdi dominansa gelelim. Dominans neler yapıyor? Bitcoin dominans. Geçen hafta bahsettim. Şöyle bir kırılım var arkadaşlar. Doğru mu? Retestimizi yaptık. Tepkiyi aldık. Şimdi bir daha retest yapıyor. Bir daha tepki aldık. Yani şimdilik dominansta da e, negatif bir durum görmüyorum. Yani dominans yukarı gitmeye istekli gibi duruyor. Normal şartlarda bu kırılımın hedefi de yüzde altmış seviyelerini işaret ediyor biliyorsunuz. Diğer bir kırılımda geçmişte yaşadığımız ayı piyasasının dip bölgelerinde yaşadığımız bir formasyon vardı. Bunun da derinlik hedefi yüzde altmışları gösteriyordu arkadaşlar. Yavaş yavaş dominansla yolun sonuna geliyoruz diye düşünüyorum. Şimdi dominans <clears throat> tepeyi yaptıktan sonra altcoin'ler daha fazla ezilemez arkadaşlar. Güzel hareketler bizi bekler. O anlamda dominans takibi önemlidir diye düşünüyorum. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Uzun vadeli bir ana kanalımız vardı biliyorsunuz. Bu ana kanal kırılmıştı. Ne zaman? Ağustos iki bin yirmi ikide. Teyitli bir kanaldı arkadaşlar. Üst, alt ve orta çizgisi çok güzel çalışan bir kanal. Ve an itibariyle ne durumdayız? Oraya gelelim. Şöyle şu an kanalın içine girmiş durumdayız arkadaşlar. İki tane hafta kapattık içinde. Yani aslında biz tekrar kanalın içine kırdık. Şimdi bazıları soruyor. Peki hocam kanalın orta çizgisi hedef midir? Arkadaşlar biraz uçuk bir yerde. Hani sanmıyorum oranın hedef olacağını. üç yüz seksen bin dolar işaret ediyor. Hani öyle bir hedefin olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bu kanala pek takılmamak lazım. Bu kanal aşağı kırılmadıkça ben tekrar bu grafiğe değinmek istemiyorum arkadaşlar. Artık gündemimizden çıkmış durumda. Tamam mı? Bu konuda da bilgiyi vermiş olalım. Gelelim haftalık Bollinger Bands'e veya Bollinger Bandına. Bak Bollinger daha rahatıma geliyor benim. <laughs> Halk diliyle konuşmak lazım arkadaşlar. Neyse. Geçen hafta da söyledim. Arkadaşlar biz bandın üzerinde kapattık. Bu olumlu bir şeydir. Artık bandımız destek haline geldi. Üst band gördüğünüz gibi diğer haftada desteğimizi aldık. Tepkiyi verdik. Şu an hala üzerinde devam ediyoruz. Genelde büyük rallilerde arkadaşlar yukarı kırıyoruz bandı. Bakın şuradaki gibi. Ondan sonra büyük bir ralli yapıyoruz biz. Gördünüz mü? Bakın burada da bandın üzerinde kapatıyor. Bir ralli yapıyor. Geçmişte de arkadaşlar ne zaman bandı yukarı kırsa sert yükselişler geliyor. Ve şu anda da biz bandı yukarı kırmış durumdayız. Gayet iyi. Mesela bandımızın orta çizgisi kırk altı bin beş yüz. En kötü şartlarda oranın altında ben bir kapanış geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Haftalık kapanış geleceğini düşünmüyorum.
Yani eğer kırk bin bekliyorsan, otuz bin bekliyorsan bence çok beklersin. Hala beklemeye devam edenler var. Bence gelmez arkadaşlar oraya. Artık şöyle anlatayım size. Farklı bir senaryo devrede. Biz rally'yi erkene aldık. Erkeğe aldık. Az sonra senaryolardan bahsedeceğim tabii ki. Ama şimdilik grafiklerimizde bir ilerleyelim. Diğer grafiğimizde arkadaşlar şöyle göstereyim size. Noktaların üzerinde kapanış yaptık. Kırmızı noktaların. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar eğer biz kırmızı noktanın üzerinde kapanış yaparsak üst banda temas gerçekleşiyor. Düzeltme gelecekse ondan sonra geliyor. Mesela şöyle geçmişe gidelim. Bakın burada da noktaların üstüne kapattı. Öyle ya da böyle üst çizgiye dokundu. Daha sonra bir düzeltme geldi. Daha da geçmişe gidelim. Nereye geldik? iki bin on dokuz. Noktaların üzerinde kapattık. Üst banda kadar yükseldik arkadaşlar zamanla. Tabi bunlar haftalık mumlardır. Haftalar sürmüş ulaşmamız. Netice olarak oraya ulaştığımızı görüyoruz. Ve nokta yukarı kırıldıktan sonra aşağı kırmadığını görüyoruz. Biraz daha geriye gidelim. Bakın arkadaşlar şöyle gidelim. Mesela nokta kırılıyor, üst banda geliyor. Nokta kırılıyor, üst banda geliyor. Nokta kırılıyor, üst banda geliyor. Bu da iki bin on yedi örnek vereyim. Peki şimdi nokta kırıldığına göre üst bandımız nerede arkadaşlar? Şöyle baktığımızda seksen altı bin dolar. Ama her hafta eğim vermektedir. Örnek vereyim, haftaya doksan bin dolara eğim verebilir veya doksan iki bin dolara eğim verebilir haftaya. Yani bu ne zaman yaşanıyor arkadaşlar? Rallilerde yaşanıyor. Böyle sert bir eğim rallilerde yaşanıyor genelde. Yani tahminim biz şu an artık sert bir ralliye girdiğimizi düşünüyorum. Hani boğa piyasasının evreleri vardır. Bir normal yükseliş, bir de ralli anlamında. Yani sert. İşte o sert yükseliş dönemine girdiğimizi düşünüyorum. Şimdi bu grafik diyor ki mavinin altını bekleme elli altı bin yedi yüz. Orayı bekleme diyor. Ve altmış dört bin destek diyor. Önemli destek altmış dört bin diyor bu. Yani ilk grafiğe gidelim. altmış beş bin yüz yirmi. Doğru mu? Bizim desteğimiz. Altına iğne geldi diyelim. Sıkıntı yok. Noktalar bizi karşılar arkadaşlar. altmış dört bin dolar. Yani bu saatten sonra oranın altı zor gibi duruyor açıkçası bu grafiğe bakınca. Diyelim sınırları zorluyorlar vesaire. Yani elli yedi bin kabaca. Oran altı görünmez diyor bu grafik. Geçen hafta da söyledim arkadaşlar. elli yedi binin altı görünmüyor yani. Görünmüyor. Ve nereye geldik? Ondan sonra yetmiş bir bin üç yüze kadar geldik arkadaşlar. Rekor bile kırıldı aslında. Yani şu an hiçbir problem yok. Her şey yolunda gidiyor. Bunu anlıyoruz. Diğer grafiğe geldiğimizde de bakın arkadaşlar bu grafikte bize yardımcı oldu. Doğru mu? Rallilerde ya şu insanlar niye böyle mesajlar atıp duruyor arka arkaya?
Rahatsızlık veriyor. Bir cümlede yazın geçin arkadaşlar. Öyle değil mi? Böyle alt alta alt alta adam rahatsız oluyor mu? Video çekiyor mu? Kimsenin umurunda değil. Neyse arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Rallilerde biz yeşili kırmıyorduk. Geçmişten örnekler verdik. Bakın. Doğru mu? En kötü şartla biz yeşile düşüyorduk. Ve en son yeşile düştüğümüzde otuz sekiz bin dolardı. Orada otuz bin gelecek diyenler vardı. Biz aynen dedik ki yeşilin altı görünmüyor. Tam o noktadan sepet yaptık ve güzel de yaptık arkadaşlar. Yani şu an yeşil nereye kadar eğim verdi? elli bir bin beş yüz seksen. Yani güzel kardeşim kırk bin bekliyorsan, otuz bin bekliyorsan bekleme. Ya bana ne? Beklersen bekle ya. Ama belli şortta bekliyorsun. Likit olma diye uğraşıyorum ben senin için. Yoksa bize ne yani? Biz yatırımımızı yapmışız, bekliyoruz. Yani arkadaşlar dikkate alın böyle şeyleri. Beklentiye göre hareket etmeyin. Bakın benim kendi beklentim vardır. Bir de grafiği analiz ediyorum. Her zaman diyorum benim beklentimi baz almayın. Adım adım gidiyoruz. Adam yazıyor hani dominans altmışa gelince sepet yapacaktın. La geri zekalı. Sepet yaptık mı yaptık. Katladık mı parayı katladık. Sen hala niye altmışa takılıyorsun? O beklentiydi. Biz ne yaptık? Adım adım gittik. Ramço ne öğretti size? Adım adım gitmeyi öğretti. Yani adım adım gideceğiz arkadaşlar. Şu an beklentine yüz bin. Bakıyorum seksen doksanda saç sinyali geldi. Ben ona göre hareket ederim. Beklentiye göre değil. Bana diyorlar e, hedefin ne? Zirve o ne bekliyorsun? Size ne arkadaşlar? <laughs> Zirveyi ne bekliyorsam kime ne yani? O sadece <laughs> size gaz verir. Başka bir şey vermez. Ben sizi doğru yerden çıkartmayı planlıyorum. O yüzden hedef nere? Zirve nerede olur? Bunlar önemli değil arkadaşlar. Önemli olan sat sinyalini yakalamak. Zaten hedef odaklı gidenlerin birçoğu maldan çıkamıyor arkadaşlar. Ayı piyasasına yakalanıyor, öyle değil mi? Ama biz inşallah yakalanmayacağız. Bizim adım adım gitme politikamız her zaman işe yaradı bugüne kadar. Yıllardır işe yaradı. Yarayacağı, yaramaya da devam edeceğini ben düşünüyorum şahsen. Diğer grafiğe gelelim. Golden Ratio Fibonacci. Arkadaşlar bu haftalık grafik. Şimdi haftalık grafik ne diyor bize? Eflatun'un üstünde biz haftayı kapattık diyor. Yeniden altında kapatmamamız lazım diyor. Nereyi gösteriyor? altmış dört bin dolar. Bak yine altmış dört bin karşımıza çıktı. Yani bu grafiğe göre altmış dört bin dolar altında hafta kapatmayacak diyor. Yani kapatmaması lazım diyor bu grafik. Ve hedefimiz diyor yüz altı bin dolar. İlk etapta. Çünkü geçmişe indiğimizde arkadaşlar bak Eflatun kırıldıktan sonra maviye gittiğini görüyoruz. Hatta yeşile bile gidiyor. Gördünüz mü?
Şöyle Eflatun kırılıyor. Maviye gidiyoruz. Bak. Yani mavi neredeymiş? yüz sekiz bin dolarda şu an örnek. Ya aslında hedef orayı gösteriyor yani. Ama biz adım adım gideceğiz. Anlatabildim mi? Yani şu an burada da her şey tıkırında gidiyor. Şimdi gelelim mevzuya. Gelelim mevzuya. Nerede o grafik? Bu da değil. Ha, şu grafiğe bir gelelim arkadaşlar. Bak. Neden bu kadar hızlı gidiyoruz? Oraya gelelim. İnsanlar diyor ki demek ki rally daha uzun sürecek. O yüzden böyle hızlı gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir şey hızlı gidiyorsa sorarım. Düz mantık gidelim arkadaşlar. Bir çocuğa sor bunu. Sadece bir çocuğu çevir sokakta sor ki, de ki güzel kardeşim bir şey çok hızlı gidiyorsa daha uzun süreceği için midir, daha kısa süreceği için midir? Sadece bunu sor. İlkokul çocuğu sana ne der biliyor musun? Daha kısa süreceği için. İnsanlar diyor demek ki daha uzun sürecek. Hayır arkadaşlar, daha kısa sürecek. Yani madem böyle acelesi var, belli bir yere yetişmeye çalışıyor bu. Bir an önce varayım derdinde. Heh. Şu an biz mumlara baktığımızda arkadaşlar bildiğin parabolün içine girmişiz. Biz bu hareketi normalde yıl sonuna falan yapmamız gerekiyordu. Ama bu kadar erken yaptığımıza göre adamlar ne karıştırıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar benim şahsi görüşüm şöyledir. Rally çabuk bitecek arkadaşlar. Yani atıyorum iki ay üç ay sonra bile belki de biz yüz bin dolara geleceğiz. Ondan sonra belki de yeniden bir ayı piyasası yaşanacak. Örnek bakın arkadaşlar şöyle bir senaryo olabilir. Hızlıca biz maviye gittik. Nereye? yüz dokuz. Oraya varana kadar eğim artacak ya hani. Mesela şu an yüz dokuzda ama birkaç hafta sonra atıyorum yüz on beşte falan olur. Çok hızlı gideceğiz. Ondan sonra oraya varınca arkadaşlar tepe yapılacak. Oradan ay piyasası başlayacak. Çok erken. Yani yıl sonuna kalmadan belki birkaç ay sonra arkadaşlar biz tepeyi yapacağız diye düşünüyorum. Yani böyle bir teorim var. Bakın teori. Kesin böyle olacak değil. Tamamen bir bakış açısı katmaya çalışıyorum. Yani ralli tepeleri daha önce şu şekilde geliyordu arkadaşlar. Bakın böyle pik yapıyordu. Ayıya giriyordu. Pik yapıyordu. Ayıya giriyordu. Ama en son boğada ne yaptı? Arkadaşlar bak. altmış beşe gitti. Oradan yirmi sekize düştü. Yarı yarıya. Altcoin'lerde on katlık düşüşler geldi burada. Tam ayı gelmiş derken altmış dokuza bir daha gitti. Tam boğa gelmiş derken asıl ayı piyasasına girdi. Yani burada farklı bir şey yaptılar tepede. Benzeri bir şeyin biraz değişiğini şimdi de yapabilirler. Yani buradan direkt hedefe gidip ayı piyasası öyle değil.
Benim görüşüm, bakın şuna benzer bir senaryo. Mesela burada maviye gitmiş, Eflatun'a kadar düşmüş. Sonra bir daha yükselmiş mesela ama bu biraz daha uzun zamana yayılabilir. Örnek vereyim size. Maviye gideriz biz. İşte birkaç ay sonra orada oluruz. Ondan sonra herkes rally daha yeni başlıyor derken orada mini ayı piyasası başlar arkadaşlar. Şöyle dört beş aylık bir ayı piyasası. Bitcoin ne yapar? Yarı yarıya düşüş yapar, örnek vereyim. Yani o kadar olmasa da bir yüzde kırk öyle bir geri çekilme yapar. Altcoin'lerde de baya baya bir düşüşler görebiliriz. Tam dibe geldiğinde artık herkes inancını kaybetmişken, aa, ayı piyasası iyice teyit edildi, maldan çıkıyoruz derken yeni bir rally başlar. Asıl rally de o olur. O da iki bin yirmi beş yılında olur. Bu bir teoridir arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Diyelim iki adımlı bir rally yaşadık. Atıyorum yüz on bine gittik. Oradan yüzde kırklık bir düşüş geldi. Ayları sürdü. Altcoin'lerde çok sert düşüşler geldi. Belki on katlık düşüşler geldi. Peki ben öyle bir durumda ne yaparım? Arkadaşlar ilk hedefe geldi diyelim. Ben sat sinyalini alırsam maldan çıkarım. Yani diyelim yüzde kırklık düşüş gelecek. Tamam mı? Altcoin'lerde on katlık beş katlık düşüşler gelecek. Ben bundan etkilenmeyeceğim arkadaşlar. Ben maviye geldi diyelim. Orada sıkı takip edeceğim piyasayı. Eğer bir sat sinyali yakalarsam sepeti satarım arkadaşlar. Artık on x mi yapmışım, yirmi x mi yapmışım, elli x mi yapmışım, yüz x mi yapmışım, onu o zaman göreceğim ben arkadaşlar. Ama oraya geldi diyelim ve sat sinyali geldi, ben kaçar giderim, baştan söyleyeyim. Sonra ne kadar nakitte beklerim? Birkaç ay arkadaşlar. Birkaç ay nakitte beklerim. Düzeltme biter, mini ayı biter. Oradan teyidini alırız, yeniden sepet yaparız, örnek vereyim. Bu bir senaryodur. Eğer oraya geldiğimizde maviye ben sat sinyalleri almazsam beklemeye devam ederim arkadaşlar. Atıyorum bir üstte nereyi gösteriyor? yüz yetmiş beş bin doları gösteriyor. En üst çizgide orayı gösteriyor. Oraya ulaşabilir miyiz? Evet, daha önce de ulaşmışız. Bir daha ulaşabiliriz. Sıkıntı yok. Yani arkadaşlar e, bu piyasayı analiz etmesi çok zor. Çok zor. Biz olabildiğince doğru analizler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Ama burada gayet duygusuz, ruhsuz bir insan olmalısın. Soğukkanlı bir insan olmalısın. Beklentine göre şekil almamalısın. Tamamen grafiğe göre ilerlemelisin. Mesela diyelim sert bir düşüş gelecek. Orada insanlar diyecek ki işte Bitcoin'e şu firmalar yatırım yaptı, bu ülkeler Bitcoin'e yatırım yaptı, bilmem zart da zurt da en tepede bunları pompalayacaklar zaten. E sen orada beklentiye göre bir hareket yapsan terste kalacaksın. Grafik sana sat diyorsa satacaksın. İşte o konuda ben yardımcı olacağım size arkadaşlar. Yani olay bu. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.